Deve ile fare. Uzun çölün ortasında güneş öyle yakıcıymış ki kum taneleri altın gibi parlıyormuş. Sessizliği sadece rüzgar bozuyormuş. Küçücük bir fare olan Fıstık merakla etrafı keşfederken devasa bir gölge fark etmiş.
Bu da ne?
Diye fısıldamış kendi kendine. Kocaman kulakları ve hörgücüyle koca bir deve yavaşça yürüyormuş. İsmi Kara'ymış. Fıstık tüm cesaretini toplayıp devenin yanına gitmiş.
Merhaba, ben Fıstık. Sen kimsin?
Diye sormuş. Kara gülümsemiş.
Ben Kara ama herkes beni korkutucu buluyor. Sen neden yanıma geldin küçük fare?
Fıstık küçük gövdesiyle devin önünde dans eder gibi zıplamış.
Ben macera peşindeyim. Sen de maceraya gelmek ister misin?
Ve işte böylece beklenmedik bir dostluk başlamış. Fıstık, Kara'nın kulaklarına tırmanmayı denemiş. Ama dev kulak sallanınca Fıstık bir top gibi havaya fırlamış. Kara kahkahalarla hörgücünü sallamış. "Aman tanrım, bu küçük fare neler yapıyor böyle?" demiş. Fıstık da gülerek
Ben küçük ama cesurum.
demiş. İşte bu olay farklılıkların eğlenceli olabileceğini göstermiş. Fıstık ve Kara çölü geçmeye başlamışlar. Fıstık hızlı adımlarla kum tepelerini aşarken Kara yavaş ama temkinli yürüyormuş. Bir kum deliğine basan Kara'nın ayağı sıkışmış gibi olmuş. Fıstık hemen yardım etmiş.
Dur Kara, sana yardım edeceğim.
Kara minnetle başını sallamış.
Sen küçük ama çok zeki bir faresin Fıstık.
Demiş. Birden gökyüzü kararmış, kum fırtınası başlamış. Fıstık minik bedeniyle rüzgarda savrulurken Kara onu korumaya çalışmış.
Küçük dostum, sıkı tutun. Fırtına güçlü ama birlikteyiz.
Demiş Kara. Fıstık devin boynuna doğru tırmanmış ve rüzgarda Kara'nın kulaklarına sığınmış.
Büyük farkımız yokmuş meğerse.
Demiş Fıstık. Fırtınadan sonra vahaya ulaşmışlar. Yeşil palmiye ağaçları, parlayan göl ve dans eden güneş ışıkları her yeri süslüyormuş. Küçük kertenkeleler fıstığı görünce şaşırmış. Karayı görünce de korkmuş. Fıstık kertenkelelerle oyunlar oynamış. Kara ise komik yürüyüşleriyle vahayı şenlendirmiş. Ve küçük kertenkeleler karanın o kadar da korkunç olmadığını anlamış. Fıstık, sen çok komiksin, demiş kara.
Sen de dev gibi ama
eğlencelisin, demiş fıstık. Vahanın diğer tarafında bir grup yılan bekliyormuş. Kara ürkmüş. Fıstık ise cesur. Kocaman bir devenin korkabileceğini düşünmezsiniz değil mi?
Dur bakalım küçük dostum. Nasıl geçeceğiz burayı?
Diye sormuş kara fıstığa. Fıstık yılanların arasından sessizce geçip kara için yol açmış. Bir yılanın kuyruğunu hafifçe dürtüp bağırmış.
Hey, dikkat et. Ben küçük ama hızlıyım.
İkisi de birbirine güvenerek yılanları geçmiş. Köye döndüklerinde herkes onları merakla izlemiş.
Büyük deve ve küçük fare. Nasıl da cesur ve komik.
Fıstık ve Kara şarkılar söylemiş, dans etmiş, köy halkını güldürmüş. Kara fıstığa gülümseyerek demiş ki,
Sen olmasaydın o yılanların arasından asla geçemezdim. Ve bu kadar da eğlenemezdim,
demiş Kara. Fıstık cevaplamış.
Sen olmasaydın da ben bu kadar kendimi güvende hissetmezdim. Ayrıca beni fırtınada da koruduğunu unutma,
demiş Fıstık. Ve işte böylece uzak çölün ortasında bir fare ile bir deve en beklenmedik dostluğu kurmuşlar. Küçük Fıstık ve Büyük Kara. Birbirlerinin farklılıklarını sevmiş. Birlikte korkuları aşmış ve maceranın tadını çıkarmışlar. Biz de öğrendik ki bazen en küçük dostlarımız en büyük maceralarımızda yanımızda olabilir. Cesaret, arkadaşlık, yardımlaşma ve farklılıklara saygı her zaman kazandırır. Bir sonraki masalda görüşmek üzere dostlarım. Hoşça kalın.